Merhaba arkadaşlar, benim ismim Selçuk Kıran, Almanca İşletme Enformatiği eski adı, bugünkü adıyla Yönetim Bilişim Sistemleri Almanca programının bölüm başkan yardımcısıyım. Size kısaca bölümümüzden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü 1991 yılında özellikle işletme enformatiği iken Almanya hükümetiyle ortak olarak kurulmuş ve eğitim öğretim faaliyetlerine Almanca olarak başlamış durumda. 2020 yılında YÖK'ün getirdiği standartizasyon sonucunda adını Yönetim Bilişim Sistemleri olarak değiştirdik. Yönetim bilişim sistemleri nedir? Çok hızlı bir şekilde söylemek gerekirse disiplinler arası bölümler popülerleşmiş geleneksel mesleklerin yerini almaya başlıyor dünyada. Bunların içinde de en önemlisi ana bölümler olarak işletme ve bilişimin arasında bulunan Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü. Yapılan araştırma YBS mezunlarının mezuniyetten sonraki bir yıl içinde %90'lar civarında iş bulduklarını ve çalıştıkları işten de %70 oranında memnun olduklarını göstermiş. Bu kadar yükselen bir bölümden bahsediyoruz. Bir başka örnek 2020 yılındaki TÜBİTAK çağrı planlamasının yaklaşık 1/3'ünü bu konulara ayrılmış durumda, bilgi ve iletişim teknolojilerine ve bilimsel bilişim sektöründe yapılan araştırmalar en büyük sorunun %62 ile nitelikli insan gücü eksiği olması. Dünyada, daha doğrusu Uluslararası Çalışma Organizasyonu ILO'nun rakamlarına göre ülkemizde binde 5 seviyelerinde bilgi teknolojisi istihdamı, bu sırada Avrupa'da ise bu %4'ler seviyesinde. O yüzden bizim amacımız eleman yetiştirmek, bilişim ve işletmeden anlayan, esas olaraktan baktığınızda bilişim ve işletmeden anlayan ara eleman dediğimiz interdisipliner olarak çalışan eleman yetiştirmek bizim hedefimiz. ÖSYM'den 65 kişi, iki tane de okul kontenjanından toplam 67 kişi alıyoruz. Ama öyle bir hani popüler bir bölüm olduğumuzu ben söylüyorum. Yatay ve dikey geçişte ortalama 20 öğrenci daha alaraktan toplam 90'a yakın öğrenci bizim bölümümüzü okuyorlar. 2019 yılında yıllardır olduğu gibi 2019 yılında da Türkiye'deki en yüksek puanlı öğrenci kabul eden iki yönetim bilişim sistemlerinden biri de biziz. İnşallah bu sene veya önümüzdeki sene İngilizce programımız da açılacak. Bu konuda bir hazırlığımız var. Bir senelik yabancı dil eğitimimiz var. Oradan mezun olduktan sonra, yani orayı bitirdikten sonra bölümümüze geçiş oluyorsunuz. Derslerimiz neler? Derslerimiz hızlı bir şekilde söylemek gerekirse bilişim sistemleri yönetimiyle ilgili olarak proje yönetimi, sistem analiz ve tasarım ve simülasyon gibi dersler var. Diğer yandan veri madenciliği, kurumsal kaynak planlama, ERP veya SAP bunun en önemli örneği. Uzman sistemler, karar destek sistemleri, iş zekası, makine öğrenmesi, yapay zeka, otonom sistemler, blok zinciri gibi popüler konular hep bizim alanımızda. Programlama konusunda dil olarak ne veriyoruz? Programlama konusunda dil olarak Visual C Sharp, Java, Python, R gibi diller veriyoruz. Microsoft SQL programını gösteriyoruz. Bunun dışında özellikle ERP uygulaması olarak SAP'yi çok detaylı olarak derslerimizde gösteriyoruz. Bölüm derslerimizi gene şeyler, bunların dışında da temel algoritma, programlama, veri tabanları gibi derslerin yanı sıra organizasyon, muhasebe, pazarlama gibi işletme derslerimiz de var.
En önemli kurumsal işbirliğimiz SAP eğitimi sunduğumuzdan dolayı SAP Üniversite İşbirliği Programı'nda. Bunun için size tavsiyem SAP diye yazılıyor. SAP bu firmanın sitesine bakın. Dünyanın en büyük kurumsal kaynak planlama programı. Yani dünyadaki neredeyse büyük şirketlerin tamamı bu programı kullanıyor. Buna yönelik birçok dersimiz var. Ve bununla ilgili de bizim işletme fakültemiz bu konuda çok kuvvetli. 2019 yılında Türkiye'deki ilk ve tek SAP Next Generation laboratuvarını kurduk. İş imkanımız çok fazla. Bölümümüzün mezunları yaptığımız araştırmaya göre 4. sınıftayken %66 oranında okul ve iş beraber çalışıyorlar. Çalıştıkları alanlardan kısa örnekler vereyim. Bununla ilgili broşürlerimizi veya sitelerimize bakabilirsiniz. ERP danışmanlığı yani SAP danışmanlığı, Oracle, IBM, Microsoft danışmanlığı, iş analistliği, proje yöneticiliği, bilgisayar ile ilgili cihazların üretimi vesaire, internet yazılım tasarımcısı, programcısı, veri sistemleri uygulamaları uzmanı, yazılım geliştirme test uzmanı, bilgisayar ağı yöneticisi gibi birçok alan, sosyal medya planlaması vesaire. Dediğim gibi %66'sı 4. sınıfta çalışıyor. Bu firmalar da yüksek seviyede firmalar. Örneğin Mercedes, Bosch, Siemens, SAP gibi Alman firmaları, Adesso, iTelligence, Montag, Felece gibi SAP bilişim danışmanlık firmaları var. Uluslararası değişim programları bütün üniversitemizde olduğu gibi biz de Erasmus'la öğrenci yolluyoruz. 18 üniversiteyle anlaşmamız var. Her sene 30-35 civarı öğrencimiz Erasmus yapabilir durumda oluyor. Bunlar dahilinde dışında bizim lisansüstü programlarımız da var. Yüksek lisans ve ikinci öğretim tezsiz yüksek lisansımız var. Pardon. Öğrenci kulüplerimiz var birçok. Bunlarla ilgili zaten işletmede genel şeyleri göreceksiniz. Bunun daha detaylı bilgi için web sitemize bakabilirsiniz. Bana her zaman sorularınızı sorabilirsiniz. selcuk.kiran@marmara.edu.tr adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah sizlerden bir kısmıyla görüşeceğiz, zaten tanışacağız. O gün bu konuştuklarımı bana söylerseniz, yaptığım hataları bana söylerseniz ben onları bir sonraki sene düzeltirim. Hepinize bol şans arkadaşlar. Sağlıklı günler diliyorum.